Nasıl bir sistem olduğunu görmek için İran'a böyle bir sistemin gönderilmesine ihtiyaç olmadığını söyleyerek başlayayım. Akıncı TİHA kendi örneğinde dünyada birkaç tane olan bir sistem. Taarruzu insansız hava aracı. Yani hava hava görevlerini de icra etme yeteneğine sahip olacak bir sistemden bahsediyoruz. Biliyorsunuz Akıncı A, B ve C modelleriyle hayata geçti. Bunlar hem kapasite olarak birbirinden farklıydı hem de üzerinde taşıdıkları sistemler olarak farklıydı. Niye Akıncı gönderildi sorusuyla başlayalım. Normal SİHA'lara göre Akıncı daha hızlı bir sistem. Yani zaman önemli olduğu için buradan bir TB2 kalkıp bölgeye gidebilirdi. Ama hızı az olduğu için belki gittiği sürenin 3 katı daha 4 katı bir süre daha da giderdi. Ama zamanla yarışılan bir yerde en hızlı sistem hangisiydi? Akıncı sistemiydi. Akıncı Van'daki üstten kalktı ve bölgeye giderek görevini icra etti. Şimdi buraya kadar hiçbir sorun yok. Ama buradan sonra şu başlıyor.
7 saati bulmuş bu arada.
Efendim?
7 saat.
Görev şey dahil olmak, burada uçuş dahil olmak üzere ama.
Evet.
Yani hepsi arama faaliyeti.
Toplam operasyon süresi denebilir.
Tabii tabii öyle söyleyelim. Şimdi şunu söylemeye çalışacağım. İnsani yardım görevlerinde bence yardım faaliyeti icra edildikten sonra tek kelime edilmemesi bence en doğrusudur. Demin çok güzel bir örnek verdin. Deprem örneğini vererek de gidebilirsin. Yani Türkiye'de yardım ekibi mi yoktu? Vardı ama zaman. Zaman konusu olduğunda her türlü yardıma ihtiyaç oluyor. Bu bir muhtaçlık göstergesi değildir. Zamanla yarıştığın yerlerde bunlar olabilir. Bunu da anlayışla karşılamak lazım. Şimdi diyeceksiniz ki bir ülke kendi ülkesinden buraya gönderecek sistemi olmayabilir mi? Olmayabilir arkadaşlar. Yani SİHA'ların uçması için irtifası yeterli olmayabilir, hava şartları uygun olmayabilir. Kameraları Türkiye'nin kullandığı, Aselsan'ın yaptığı, <laughs> senin anlattığın için söylüyorum, Aselsan'ın yaptığı kadar dünyanın en gelişmiş sistemi olmayabilir. O yüzden de bu yardımı istediler. Bence burada bitirelim. Biz gittik, görevini ifa ettik ve geldik.
Oraya giden helikopter araçlar kendileri buldular veya biz buldular. Bunu konuşmaya tartışmaya gerek yok. Biz bizden yardım isteyen bir ülkeye, komşu bir ülkeye gittik, yardım ettik ve geri geldik. Bundan dolayı buldular. Biz gitmesek bulamazdıklar tartışması bence rencide edici bir yere doğru hoş değil.
Hoş değil. Hoş değil.
Edep olarak da adap olarak da örfümüze de göre, geleneklerimize göre de doğru değil.
Hayır yani devlet şeyine de yakışmaz yani.
Burası silahların yarıştırılabileceği bir yer değil. Bu nezaket, senin söylediğin gibi nezaketin yarıştırılması gereken bir yer. Biz Akıncı'nın üstünlüğünü İran üzerinden test etmemize gerek yok veya bir insani görevden dolayı test etmemize gerek yok. Akıncı Afrika'da bütün görevlerini şu anda fiili anlamda çok başarılı icra eden bir pozisyonda zaten. Yok satan bir sistem bu zaten. Yok satan bir sistem. Hani biz bu görevi yapmasaydık TİHA itibar kazanmayacaktı diye bir şey yok. Zaten yeteri kadar itibarlı bir sisteme sahibiz. O yüzden onu bir yere koyalım. Peki bizde bizim sistemler diğer sistemlere göre ne farklılığı var da bu görevi icra edebildiler? O belki tartışılabilir.
Evet, ona geçelim şimdi.
O tartışılabilir.
Ona geçelim ki onu madde madde sıralamış olalım.
Nedir? Şimdi işte demin üstadın itiraz ettiği Akıncı TİHA. Evet, buna ilk başlangıçta Özdemir abi uçan balık derdi. Uçan balık. Yani ilk başlangıçta balığa benziyordu. Biraz daha balığa benzer bir yapısı vardı. İlk prototip değil mi? Prototip değil mi? Doğru söylüyorum. İlk onu görmüştüm. Sonra biraz daha şekli şemali biraz daha değişti. Bunun özelliği daha yüksek irtifa, daha yüksek bir hız ve üzerinde taşıyabileceği silah yükü çok daha fazla. Bugün üzerine AESA radarı takılmadan önce, taarruzi insansız sistemin taarruzi kısmı olmadan önce şu anda bir SİHA. O takıldıktan sonra taarruzi insansız hava aracı olacak. Şu anda F-16'nın hava yer görevlerinin neredeyse tamamını yakınını icra edebiliyor. Bütün en ağır tonajdaki sistemleri taşıyabiliyor. Ve bunları şu anda hem sahasında, Suriye sahasında hem de Irak sahasında aktif olarak kullanıyoruz. Bugün Pençe Kilit Harekat Bölgesi veya Suriye Harekat Bölgesi'nde biz zaten Akıncı'yı aktif olarak kullanıyoruz. Görevini icra edebiliyor. Ve herkes üzerindeki sistemin ne kadar başarılı olduğunu da biliyor. Bizim SİHA'ların en önemli özelliği her hava şartında uçabilme imkan ve kabiliyetine sahip olması.
Mete bir şey ben hep şey merak ediyorum.
Böyle bir ünleri var. Böyle bir ünleri var, onu söyleyeyim size. Efendim.
Bu cihaz Kendini savunabiliyor. Mesela nasıl bir hava aracına karşı mesela F-16 buna bir saldırıda bulunursa kendini koruyabiliyor mu veya başka neye karşı koruyabiliyor?
Yok yani yok öyle yani şöyle şimdi yani bunun şimdi bu bir F-16 değil. Bu bir savaş uçağı değil.
Değil tabii, anladım.
Bu kendi kategorisine değerlendireceksin. Bu bir taarruz insansız sistem. Hızı belli.
Hani mesela bir şey attı, güdümlü şey geliyor, o kendini koruyacak
Saldırıya uğradı diyelim ya.
Yok yani öyle
öyle bir şey.
Saldırıya uğradı.
o kadar yok. Bir F-16 ile karşılaştırılamaz. Yani F-16'nın üzerindeki yükü alır ama bir F-16 gibi av önleme uçağı gibi kullanamazsın.
Öyle. Peki F-16'nın attığı şekilde hızda etkili atar mı?
Füzeler zaten aynı hızda gider. Ama şöyle sistem atılan uçağın hızından da sürat alır.
Alıyor. Ha, tamam. O onu eklemek lazım.
Ama gerek yok yani. Bu da hava füzesi atacak. Zaten buna uygun hava füzeleri yapıldı. Yeni Türkiye'nin yaptığı hava hava füzeleri buna monte edilerek hatta test ediliyor şu anda. Test ediliyor. Şimdi bunun gücü nereden geliyor? Bir, bizim insansız hava araçlarımız her türlü hava şartlarına görev yapma imkan ve kabiliyetine sahipler. İrtifa olarak yüksek irtifada görev yapma imkan ve kabiliyetine sahipler. Üçüncüsü
Bu 40 bin fit neredeyse bir yolcu uçağının aşağı yukarı uçtuğu yükseklik.
daha yüksek. Yani ortalama yolcu uçakları 30 bin fitte gider.
Daha yükseği de. 15 bin, 13 bin, 15 bin metre daha uzun menzillerde okyanus ötesi uçuşlarda falan bu irtifaya çıkar. 40 bin fite çıkar. 35 bin, 40 bin fite çıkar. Ama o yüksekliğe kadar öyle bir kapasitesi var.
Sürekli okyanus üstü uçtuğu için şey biliyor.
Şimdi bu sistemin menzili de çok uzun. Yani ciddi bir menzilden bahsediyoruz. Uyduyla yönetiyorsunuz. Mesela bütün sistemlerin en büyük sıkıntılardan bir tanesi uydu kontrolleri yapılamadığı için belli bir alanın ötesine geçemiyorlar. İnsansız hava araçları için söylüyorum. Kamikaze için bahsetmiyorum. İnsansız hava araçları menzili kadardır. Yani kendi kullanım sistemine göre menzili. Türkiye'deki insansız hava araçları uydudan kontrol edilebildiği için menzili üzerindeki yakıt kadardır. Bu da binlerce kilometreden bahsediyoruz. Bu nedenle buradaki SİHA, TİHA bölgeye gidip Türkiye'den kontrol edildi. Hatta ben size şöyle söyleyeyim. Belki İstanbul'daki, Çorlu'daki merkezden bile kontrol edilmiş olma ihtimali var. O kadar söyleyeyim yani. Yani illa bulunduğu yerden edilmek zorunda da değil. O kontrolü alabiliyorsunuz. Bu da neye dayanıyor? Yazılım gücüne dayanıyor. İki, sizin uydu haberleşme sisteminin başarılı olmasına dayanıyor. Bir de üzerindeki termal kamera, kızılötesi kameraların gücüne dayanıyor.
Farkındaysanız helikopter düştükten yaklaşık 9-10 saat sonra, 12 saat sonra yeri tespit edebildi. Yani yanma neredeyse sönmüş, yani soğuma aşamasında. Çünkü bölgede kar vardı biliyorsunuz, yağmur vardı, şiddetli bir yağmur vardı. Karın ve yağmurun olduğu bir yerde muhtemelen yangın zaten sönmüştür. Zaten yangın görülseydi, sönmeseydi bölgede ne olurdu üstadlar? Diğerleri tarafından da görülürdü. Ama bu kadar az ısıyı termal kameranın gücü sayesinde az bir ısıyı bile görebiliyor. Şöyle bir tabirle bulunmuşlardı. Şöyle bir tabirle bulunmuşlardı. Bunu da orman yangınlarında hatırladığım için söyleyeceğim size. Bir sigara izmaritine kadar bir ateşi görebiliyorlar.
O kadar yüksekten.
Efendim?
O kadar yüksekten.
Bu kadar yüksekte değil tabii. Daha aşağı iniyor. Ama fark etmiyor. Yani mesela orman yangınlarını aktif olarak kullanıyoruz. Orman yangınlarında daha başlangıç aşamasında şeyi tespit ediyor. Öyle kocaman bir yangın başlamasına gerek yok. Havada uçarken ilk başlangıçta var ya, küçük hani başlıyor ya. İşte ne diyeyim, bir piknik ateşi gibi. Onu bile görebiliyor. O nedenle bu kadar az ısı olmasına rağmen, yaymasına rağmen bu imkan ve kabiliyeti sayesinde bulunduğunu düşünüyorum.
Yani biz aslında bütün insansız hava sistemlerinin kabiliyetini keşif üzerine kurduğunu, ondan sonraki özelliklerinin de ekstra ama çok çok önemli özellikler olduğunu söyleyebiliriz herhalde.
Ya üstadım şöyle söyleyeyim. Dünyada yalnızca biz SİHA üretmiyoruz. Dünyada birçok ülke SİHA üretiyor ki İran SİHA üreten bir ülke, ciddi bir SİHA üreten bir ülke.
İran'da dahil.
Rusya SİHA üretiyor. Yani baktığınızda o da üretiyor. Ama her SİHA üretenin aynı performansı gösterdiğini söylemek çok şey olur, yanıltıcı olur.
Peki burada şöyle bir soru ortaya çıkıyor.
Yanıltıcı olur.
Teknolojiyi iyi kullandığımız için ortalı sormuş olayım. Teknolojiyi iyi kullananın bu anlamda faydasına bir çıktı mı elde ediliyor buradan? Yoksa tamamen yine hepsi birbiriyle bağlantılı ama kabiliyet meselesi mi?
Yani şöyle söyleyeyim, bunun üzerinde, şu sistemin üzerinde tam 100 tane bilgisayar var. 100 bilgisayar var.
Yani uçan bir aslında robota bakıyorsunuz. Hani öyle tabir ediyorlar aslında. Yani biz drone diyoruz. Aslında baktığında uçan drone işte. Uçan bir robota bakıyorsunuz. Ve içinde 100 tane de şeyi var. Bilgisayarı var. Bu bilgisayarların yanlış hatırlamıyorsam bir tanesi bile yabancı değil. Bir tanesi bile yabancı değil. Tamamı yerli. Milyonlarca satır yazılım var içinde. Milyonlarca satır yazılım var. Hani konuşuluyor ya işte üzerindeki sistem yabancıydı falan. Yok arkadaş. Yani bu sistem %100 yerli.
Bunun komutası tek noktadan mı, tek ekrandan mı yapılıyor?
Yok. Üzerindeki sistem farklı farklı merkezlerden aynı anda kod girerek izleyebiliyorsunuz.
İzlenebiliyor.
Birbirine devredebiliyorsunuz. Devredebiliyorsunuz da. Mesela bir yere gittiniz, bir bölgede bulundunuz ve o bölgede bulunduğunuz yerde de başka bir komuta merkezi var. Orada komutayı alabiliyorlar. Devredebiliyorsunuz. Onun haricinde bu sistemlerin en önemli özelliklerinden bir tanesi görüntülerini yerdeki operasyonel birliklere gönderebiliyorlardı. Sevk edebiliyorlardı.
Eş zamanlı. Değil mi?
Eş zamanlı tabii.
Canlı olarak yani.
Mesela operasyon timleri, bizim operasyon timleri yukarıdaki SİHA'lardan eğer izin verilirse kendi görüntü tabletlerinde operasyon bölgesini izleyebilirler.
Peki. Mete Yarar'a teşekkür.
Yani bir kez daha söyleyelim. Yarıştırmayalım. Türkiye bu anlamda kendi liginde, kendi interlandında Avrupa'da bile rakip yok. Bakın Avrupa'da bile rakip yok. Avrupa'da bu tip insansız sistemlerde onunla eşdeğer bir ülke yok. Ki Fransa, İngiltere, İtalya, İspanya uçak yapan, Almanya uçak yapan ülkeler. Öyle söyleyelim.
Çok teşekkür ediyoruz Mete Yarar.
Yani İran'la yapıştırarak üzmeyelim dostlarımızı.